Selam. Bugün Enes Batur Zebani Efe'ye çektiği tepki videosuna gelen yorumlara bakacağız. Hadi uzatmadan videoya geçelim. Sen sahtekar mısın? Zebani onu söyleyemiyoruz maalesef. Zebani abi'nin gülüşü mükemmel. Aslında şu an Efe istediğine ulaştı. Onu söyleyemiyoruz maalesef cümlesini çok popüler yaptı. Yani onu tanıyan kitleyi artırdı. Hoca, 20 artı 11 ne eder çocuklar? Efe, onu söyleyemiyoruz maalesef. Bir insan aynı rüyayı tekrar görürse seçildiği anlamına gelmez, depresyonun göstergesidir. Zebani Efe, iki tane cinim var. Henes, adları ne acaba? Zebani Efe, onu söyleyemiyoruz maalesef. Abi boşver bunlardan ne adam ne de insan olur. Hoca, şeytana niye inanıyorsun? Zebani Efe, onu söyleyemiyoruz maalesef. Efe'yi bir cümleyle anlatıyorum. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Zebani Efe çarpılınca gelemeyen pişmanlık hissi Din hocası, da okur, efe, onu söyleyemiyoruz maalesef. Evet arkadaşlar hangi yorum hoşunuza gitti? Videoyu beğenirsen iyi olur.